Bilge ve Ecel'in bilgiyi Nezir'e sızdırdı. Onun yüzünden kaybettik.
Yemin ediyorum. Sana söylüyorum, bu benim değil. Bunun hangi
Kısmını anlamıyorsun.
Ateş sonunda sinsi Mercan'ın gerçek yüzünü görmeye başladı.
Ateş'e ilk kez bu kadar büyük bir darbe vurduk.
Daha ilk cümlede içimize bir şüphe düşüyor.
İhale teklifini Nezir sen söyledin.
Ve o andan itibaren bu fragman sadece bir ön izleme olmaktan çıkıyor. Resmen bizi taraf olmaya zorluyor. Ateş'in bakışında öfke kadar hayal kırıklığı da var. Çünkü bu bir iş meselesi değil artık. Güvenle ilgili. İhale günü seni odamda yakalıyorum. Sonra bunlar yaşanıyor ve sana inanmamı bekliyorsun. Öyle mi? Derken aslında şunu soruyor. Ben sana inanacak kadar saf mıydım? Bu soru fragmanın ruhunu belirliyor. Herkesin okları Mercan'a çevirmesi çok kolay. Zaten sinsi Mercan lafı boşuna kullanılmıyor. Dosya elinde yakalanıyor. İhale bilgileri sızıyor ve sonuç ortada. Kayıp var. Ama işte tam burada durup düşünmek gerekiyor. Arafta her zaman görünen suçlu, gerçek suçlu olmayabilir. Ya Mercan sadece ateşe atılan ilk taşsa? Ya birilerinin günah keçisi ilan edildiyse? Asıl çarpıcı olan Ateş'in verdiği karşılık. Nezir'in ihalesini aldığı şirketi satın aldım. Bu cümle, onun yıkılmadığını, aksine sessizce diş bilediğini gösteriyor. İlk defa büyük bir darbe aldığını kabul ediyor ama hemen arkasından şu mesajı veriyor. Bu daha başlangıç. Ve o ürpertici söz geliyor. Onun kalemini kırmadım. Yani hesap kapanmadı. Biri gitti kaldı üçü repliğiyle artık oyunun seviyesi değişiyor. Bu noktadan sonra kimse masum değil. Sonunda gideceğiniz yer çöp ifadesi bir tehditten çok, kaçınılmaz bir son gibi duruyor. Çünkü Ateş artık duygularıyla değil, hamleleriyle konuşuyor. Ama fragmanın en tartışmalı sorusu hala havada asılı duruyor. Ateş'i asıl yıkan şey Nezir'in ihaleyi alması mı? Yoksa Mercan'ın onu sırtından vurması mı? Belki de ikisi de değil. Belki asıl darbe, Ateş'in ilk defa kontrolü elinden kaçırması.
V final.
Ama ihaleyi iptal edeceğim. Bu iş bugün bitecek. Bu cümle bir son mu? Yoksa çok daha büyük bir fırtınanın başlangıcı mı? Çünkü Araf'ta hiçbir şey bir günde bitmez. Sadece şekil değiştirir. Şimdi sıra sizde. Sizce Mercan gerçekten ihanet etti mi? Yoksa herkes yanlış kişiye mi bakıyor? Ateş'in hamlesi güç gösterisi mi? Yoksa çaresizliğin sessiz bir itirafı mı? Düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve Ateş'in yolculuğundan yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.